olmasıdır. Bu vesileyle tüm şehitlerimizi e, bir kere daha rahmetle e, anıyoruz. Bize tarih e, dersi vermeye kalkanların, kalkanların e, Asala e, terörüne gözlerini e, kapalama, kapamaları e, tam bir ikiyüzlülüktür. Bunun en son örneğini e, Amerika Birleşik Devletleri'nde gördük. Yine Los Angeles'ta yine bir e, diplomatımızı şehit eden Sasunyan diye bir teröristin e, geçtiğimiz e, aylarda serbest bırakılmasına e, göz yumdular. Daha sonra yaptıkları açıklamada e, malumlarınız. Ama biz aziz şehitlerimizin hatıralarını her daim e, yaşatacağız. Bu başkonsolosluğumuz elbette Türkiye-İsviçre ilişkilerine e, ve e, Cenevre e, kantonuyla ilişkilerimize katkı sağlayacaktır. Biraz önce e, hitap eden e, saygıdeğer e, Büyükelçimiz Ece Hanım yeni görevine başladı. Kendisine de bu vesileyle tekrar hayırlı olsun diyerek tebrik ediyorum. Ve Büyükelçiliğimiz vatandaşlarımıza, yine Büyükelçimizin de söylediği gibi hemen Fransa sınırı çok yakın, Fransa'da yaşayan vatandaşlarımıza ve ihtiyaç duyan diğer tüm dost ve kardeş ülkelerin vatandaşlarına, K K T C vatandaşlarına da en güzel şekilde hizmet verecektir. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başbakanım, bu açılış törenimizi onurlandırdığınız için sizlere bir kere daha şükranlarımı sunuyorum. Yeni başkonsolosluk binamız hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Bilgi olarak Cenevre'de bulunmamız dolayısıyla bize bu açılış dolayısıyla yapmış olduğunuz davetten dolayı sizlere teşekkür etmek istiyorum. Ben de Mehmet Savaş Yergüz'e, şehidimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin nelere maruz kaldığı, Ne kadar büyük haksızlıklarla alakalı büyük haksızlıklar yapıldığını da maalesef müşahede ediyoruz. Ama Allah büyüktür, milletimiz güçlüdür. Bütün bunların hepsinin üzerinden geleceğimizden dolayı hiç şüphem yoktur. Bu duygularla konuşmaya başlıyorum. Biz Kıbrıs Türk halkı olarak her zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin gücü, büyüklüğü ve geleceğe yönelik yaptığı çalışmalarda gurur duyduk. Gurur duymaya devam ediyoruz. Bu toplantıda da son üç gündür Cenevre'de gerçekten Sayın Çavuşoğlu Bakanımıza Kıbrıs Türk halkının haklı davasında yanımızda durması, verdiği büyük destek ve gerçekten tecrübesiyle geçmişte yaptığı çalışmaların engin gücüyle orada ben az önce bunu Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da ifade ettim. Gerçekten kendisine huzurunuzda büyük bir teşekkür ifade etmek istiyorum. Fevkalade güzel bir toplantı oldu ve Sayın Çavuşoğlu'nun oradaki katkısı gerçekten tarihe not olarak düşülmüştür diye değerlendirmek istiyorum. Çünkü biz de burada bir tarihi adım attık. İlk kez bu Kıbrıs görüşmeleri bağlamında artık Kıbrıs'ta egemen eşitliğe dayalı uluslararası eşit statüsünün kabul edildiği bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ancak kal kalıcı ve sürdürülebilir bir anlaşmanın olabileceğini kayıtlara geçirttik. Ve bu da bizlerin bir başarısı olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti'ne bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki dijitalleşmeyle artık Türkiye Cumhuriyeti'nin yaptığı devrimler ve burada en az otuz elin çok daha süratli verilebilmesi, vatandaşımızın mutlu edilmesi gibi bu yenilikleri bizlerin de sizlerle paylaşıyor olması bizi Kıbrıs Türkleri de çok memnun etmektedir. Çünkü biliyorum ki bizim elçiliklerimizin ve konsolosluklarımızın olmadığı yerlerde, dünyanın çeşitli yerlerinde Türkiye Cumhuriyeti'nin büyükelçiliklerinin ve konsolosluklarının Kıbrıs Türk halkına da, Kıbrıs Türk vatandaşlara da hizmet ettiği ve dolayısıyla buralarda da mutlaka bizim insanlarımıza hizmetler vereceği noktasında sizlere şimdiden teşekkür etmek istiyorum. Sizlere başarılar diyorum ve inşallah bir sonraki toplantıda yine buralarda farklı ortamlarda buluşma vesilesiyle Kıbrıs o bakımdan
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Bakanlarım, Başkonsolosluğumuzun resmi açılışını simgeleyen e, kurdele kesimi için sizleri davet ediyorum lütfen.
Sayın Cumhurbaşkanım, buyurun. Sayın Büyükelçim, sen de Sedat Bey. Gel Sedat Bey, şöyle yanıma. Teşekkür ediyorum. Geçiyorum. Evet, hazır mısınız arkadaşlar? Evet, hayırlısı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Evet.